Merhabalar. Üroloji kadın ve erkeklerin üriner sistemleri ile erkeklerin üreme sistemlerini inceleyen tıbbi branştır. Hastanemiz üroloji bölümünde böbrekler, idrar kanalları, mesane, prostat bezi, meni kanalları, idrar borusu, testisler ile ilgili rahatsızlıkların tanı ve tedavisi konusunda modern tıbbın tüm imkanları kullanılarak hizmet verilmektedir. Hastanemizin üroloji bölümünde insan odaklı yaklaşım ile dinleyen, eğiten ve çözümler üreten uzman doktorlarımız, hastanın özel durumunu dikkate alarak kişiye özel tedavi hizmeti sunmaktadır. Hastanemizde özellikle erkeklerde ilerleyen yaşla birlikte ortaya çıkan prostat büyümesi rahatsızlığı, yeni teknolojik yöntem plazma kinetik kullanımı ile tedavi edilmekte olup, çok az hastada açık cerrahi yöntem kullanılmaktadır. Hastalar bir günde hastanemizden taburcu edilebilmektedir. Plazma kinetik, kanama ve ameliyat sonrası idrar kaçırma riskini en aza indirmesi, ameliyat süresini kısaltması, patolojik inceleme yapma imkanı sağlaması ve ameliyat için lokal anestezinin mümkün olması gibi pek çok noktada avantaj sağlayan yeni bir yöntemdir. Böbrek ve idrar kanalı taşları hastanemizde en son teknolojik yöntemlerle tedavi edilmektedir. İdrar kanalından girilerek böbrek ve idrar kanalındaki bütün taşlar lazer sistemi ve flexible renoskoplar kullanılarak kırılmakta ve hasta çoğu zaman bir gece sonrası taburcu olabilmektedir. Bu yöntemlerle böbrek içerisindeki tüm taşlara müdahale edebilmekte ve kesme, delme işlemi olmadan hasta böbrek taşından kurtarılabilmektedir. Yine hastanemizde E S V L yöntemiyle ses dalgası kullanılarak böbrek taşı kırılmakta ve uygun hastalar ameliyat olmadan böbrek taşından kurtarılabilmektedir. Ayrıca idrar yolları iltihabının teşhis ve tedavisi, ürolojik kanser tedavisi, iktidarsızlık, kısırlık, varikosel, hidrosel fıtık teşhisi ve tedavisi, cinsel yolla bulaşan hastalıkların tedavisi, gece idrar kaçırma, kadınlarda idrar kaçırma sorunları, çocuk ürolojisi alanlarında tedavi işlemleri gerçekleştirilmektedir. Daha fazla bilgi ve randevu için sıfır iki yüz yirmi iki üç yüz yirmi iki elli elli nolu telefonumuzu arayabilir veya w w w nokta sakarya hastanesi nokta com nokta t r web sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Sakarya Hastanesi sağlıklı günler diler. Unutmayın, sağlığınız önemlidir. Ertelemeyin.